Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Escape the Supermarket Obby oynayacağız. Hemen başlayalım. Ee, menajer çıldırdı ve e, iyi şeyler satamadan kapanıyor falan diyor. Hemen başlayalım. Sütlerin üstünden atlayalım. Gevreklerin üstünden atlayalım. Evet. Ketçap mayonez, ketçap mayonez, ketçap mayonez. Devam. Coca-Cola. Bunlara oturamıyoruz ya. Evet, soslar. Barbekü sosu var. Bir de bir şey daha var da bilmiyorum onu. Ee, hayır ya. Ne yapacağız ki burada? Ha, şu yandan gideceğiz. Naruto. Açım diyor. Hiç açlığı bir şey yapacak. Ha. Tamam, anladım. Evet. Jungle Gym. Buradan geçemiyoruz. Şöyle yapalım. Ne yapacağız burada? Ha, burada boşluk varmış. Evet, geçelim. Geçtik. Keşke bizde de böyle süpermarketler olsa. Türkiye'de de böyle süpermarketler olsa. Ne büyükçüyüm ya. O çocuk spor alanına bak. Evet, şimdi de kaydıraktan kayıyoruz. Evet. Doğru yerdeyiz değil mi? Evet. Ee, geçemiyoruz. Görünmez blok var. Ha? Hadi ya. Evet, yediye varmışız direkt. İyi. Çok hızlı geldik.
Üçüncü dakikada yedinci yerdeyiz. Allah. Ana ölmedim. Yere değdim. Ee, hiçbir şey yapmıyor bunlar. Evet. Şöyle geçtik. Bookshop. Ee, kitap mağazası. Ee, şöyle geçelim. Tamam, şöyle girelim. Şunu kapatalım. Ee, yanlış geldik. Buradan. Evet. Vardık. Labirenti de çözmüş olduk. Şimdi buradan tırmanalım. Kafam kocaman. Ama bir şey olmaz. Burası inşaat yeri. Evet. Buradan çıkalım. McDonald's. Gelecekte çalışacağımız yer. Herkes bir gün buraya varacak. Şaka tabii ki. Patates kızartması herhalde bunlar. Yağ da olabilir. Bir şey deneyeceğim. Ha, hadi be. Zor. Yamuk yamuk ya. Ama geçtik. Tamam. Hamburgerler. Evet. Burayı hiç atlamadım. Lan yaktı. Nasıl ya? Tamam. Girdik buradan. İşte çıkıyormuşuz. Buradan buraya, buradan buraya atlayalım. Tamam. Hadi varmadık mı daha ya? Ee, e, heh.
Şimdi buradan aşağı düşersem çok üzülürüm. O yüzden hop hop hop. Evet. Devam. Buradan normalde kaymam gerekiyordu ama kayamadım. Neyse. Buradan aşağı değil mi? Ha, buradan girdik, tamam. Evet. Başka bir kapı bulalım. Ha, bu da gitti. Ha, o zaman buradan giriyoruz. Kasap. Çürümüş etler var. Değmeyelim, ölürüz şimdi. Buradan gaz vereyim içeri. Çürümüş et. Tamam. Şu gazlar umarım iş yapmıyordur. Tamam. Vardık. Değil mi? Rum. Umarım. Ben yok. Yok, geçemeyiz. Zıplaya. Bu kadar zıplıyor zaten. Nasıl geçeceğiz? Evet. Neredeyiz? Burada bir şeyler var hiç dokunmadan. Car Park'a elevator alanı. Mükemmel Türkçe İngilizce karışım. Ya vardık mı? üç metre. üç metre hızlı gidebiliyoruz. Ya vardık. Bitirdik mi? Süpermarket. Roblox yani süpermarket yazıyor. Aa, manyaklar ya. Ya. Evet. Oyunu bitirdik. Büyük ihtimalle. Şurası bitiş. Aynen. Oyunu bitirdik.
Şöyle alalım checkpoint'i de. Hadi bitirmedik mi? Bitirmemişiz. Araba al kaç buradan diyor. Ha. Daha bitirmemişiz. Arabaya oturabilir miyim? Arabaya oturamıyorum ki. Arabaya oturamıyorum. Mecbur böyle kaçacağız. Çünkü arabaya oturamıyorum. Şurası. Roblox yani süpermarketten kaçıyoruz. Koşarak. üç metre hız kuralına uyuyoruz arkadaşlar sonuç olarak. Şurası. Arabaya oturamıyorum ya. Shop'lara bakalım. Speed coil. Bu neymiş? Shrink Ray. Ha, çok küçük yapıyor. Tamam. Bu zombi. Çift taraflı şey. Bir de petler varmış. Bu da Robux ama. Zombi pet. Aa, kendimin peti. Artık sen. Değil mi? Kız havada yürüyorsa varmışız demektir. Evet. Vardık. Evet, yürüyerek. Son olarak bir de şu tarafı gösterelim. Hmm, kendi hobiden kaç. Arcade hobiden kaç. Aslında video konusu olabilecek şey. Aa, bunun videosunu çektik zaten. Gym. Bakery. Evet, aslında güzel şeyler varmış. Aa, dentiste çektik sanırım. Dişçi. Yok, çekmedik. Evet. Ha, Christmas. Hospital, bunu çektik ama bu değil, bu oyun değildi. Okuldan kaçış.
Laundry yani. Evet, bu kadar. Buradan girip de oynayabileceğiniz bazı oyun fikirlerini de vermiş oldum. Şunları alalım. Bunlar, aa, evet. Evet, belli değil miydi? Evet arkadaşlar, o zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.